Son kez acıyacak demiştim. Yanılmışım. Hala acıyor. Çok acıyor hem de. Kalbimin derinliklerinden hissetmeye başlıyorum bu acıyı. Tüm vücuduma birden yayılıyor. Nefes verişim hızlanıyor. Acıyı durdurmak için kalbimi söküp atasım geliyor. Ellerime hakim olamıyorum. Kafamdaki sesler yükseliyor. Ne yaptın bana? Gittin de yanında neden gönlümden bir parça götürdün? Söylesene bana. Daha ne kadar acımasız, ne kadar vicdansız olacaksın? Hayatımdaki acılar yetmiyormuş gibi bana bir armağan bırakırcasına bu acıyı bırakıp niye çekip gittin? Senden uzaklaştıkça acı daha da derinlere iniyor. İndikçe hasretim ortaya çıkıyor. Çıktıkça sana olan inancım eksiliyor. Eksildikçe sana olan kırgınlığım çoğalıyor. O çoğaldıkça ben hayattan kopuyorum. Koptukça yine maziye bağlanıyorum. Bağlandıkça çareyi yine ölümde arıyorum. Aradıkça cesaretimi bulamıyorum. Bulamadıkça bu döngüye tekrar tekrar giriyorum. Girdikçe beni soktuğun bu ızdırabın içinden bir türlü çıkamıyorum. İşte sar başa sevgilim, sar başa. Ben yine yalnızım, ümitsizim, keder doluyum. Sen peki nasılsın kirazım? Nasılsın? Söyle bana, bunlara rağmen yine nasılsın? Benim öldürmeye henüz cesaretim yok. Senin yaşatmaya cesaretin kaldı mı?